안녕하세요 여러분, 제이입니다. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep, kanalıma hoş geldiniz. İlk durağımız Myeong-dong. Myeong-dong alışveriş bölgesi olarak biliniyor. Birazdan da tüm buradaki mağazaları gezeceğiz hep beraber. İlk olarak kahvaltımızı yapmak için bir tteokbokki restoranına geldik. Burada malzemeleri kendiniz seçip kendiniz pişiriyorsunuz. Biz de buradaki şeyleri seçtik. Ve yavaş yavaş yemeğimiz pişiyor. Burada belli bir ücret ödeyip sınırsız bir şekilde yemeği yiyebiliyorsunuz. Tteokbokki, pirinç keki, balık keki ve çeşitli soslardan oluşan bir yemek. İçerisine yumurta, sosis, yeşil soğan gibi malzemeler ekleyerek kendiniz burada pişirdik. Fakat ilk günden ağzımı bu şekilde yaktım. Çünkü Kore yemeklerinin çoğu masada kendin pişir ye tarzında ve genellikle kaynar bir şekilde önünüze sunuluyor. Bu yüzden dikkatli bir şekilde yiyin. Bu arada Kore'deki en sevdiğim yemeklerden bir tanesi tteokbokki'ydi tabii ki ama Türkiye'de yediklerime hiç benzemiyordu.
Az önce bir tteokbokki restoranında yemek yedik. Etrafı göstereyim. Şurada Myeongdong.
Myeong-dong en çok turistlerin olduğu bölgelerden bir tanesi. Burada çeşitli restoranlar, aynı zamanda kozmetik, giyim, kırtasiye, hediyelik eşya gibi her çeşit malzemeyi bulabileceğiniz birçok dükkan mevcut.
Alışveriş yapmak için Daiso'ya gidiyoruz. Sesim çıkıyor mudur acaba videoda? Kalabalık. En çok turistlerin geldiği yer. Artbox. Lale bana bundan alacak. Bana bundan alsana.
Ya şu an bana hazır değilim. Küçüğü olur yani olur yani.
Bak. Bunu bana uygun gördüğü şey. <laughs> Yani. Bir sürü K-pop ürünü. Stray Kids. Fotokart koymak için ürünleri. 9800 won. Bunları video yaparken, editlerken koyarım. Ne kadar tabir ettiği dolar ve Türk parasıyla. Rengi olmadı. Rengi açmadım beni. Anahtarlıklar, cüzdanlar, her şey çok sevimli. Bu ne acaba? İçinden sürpriz anahtarlıklar çıkıyor bunun gibi.
Aa, aşırı popüler bir şey buldum. İdoller genellikle bununla etrafa para saçıyor ya. Ne kadarmış ücreti öğrenelim. 25.000 won. Kuromi.
Random box'lar. Son Angel şeyde TikTok'ta falan çok meşhur bu.
Ne çıkıyor bunun içinden?
Random bebekler çıkıyor. Fiyatı çok pahalı ama random bebekler çıkıyor. Böyle bebekler. Neredeydi?
10.800 won.
Aynen. 8 dolar.
Ha, içinden çıkanlar şurada gösteriyor. Bunlardan herhangi birisi veya iki tane sürpriz varmış.
TikTok'ta şu anda meşhur bunlar.
Çıkıyor. TikTok'ta kutu açılımını bununla yapıyorlar değil mi? Hayır, bu da şey değil mi? Karanlıkta parlayanlar.
Evet.
Bunlar bir sürü çeşidi. Göster. <laughs>
Tırnaklarım da çok berbat oldu.
Bu daha iyi.
Acıtmıyor buraları. Boşuna çekilsem. Saçma sapan
Bir sürü malzeme.
Ne lan?
Oha!
Bununla kim rahat eder ya yazmayı? Ha böyleymiş.
<laughs> Silah şeklinde. Dur bir dakika, Lale'nin boyu kadar bir şeymiş.
Sus.
<laughs> Bak gidiyor bakın, aynı boyda. Gitti. <laughs> Ucuz neden? Bir sürü krem. 2000 won. Bakalım. Lip balmlar. Bunlar da lip balm. Hepsi 6000 won. Tokalar. Anahtarlıklar. Şunun güzelliğine bak. Anahtarlıklar aşırı iyi. Ama papağanlar da var. Bak konuşuyor. Thank you, I love you dedi. Fotokart koymak için ve aynı zamanda cüzdan herhalde bu aynı. Aynı zamanda cüzdan 12.000 won. Bir sürü çeşidi var ve hepsi birbirinden güzel. Para harcamamak için kendimi zor tutuyorum. Şunlara bakın. Hepsi çok güzel. Stickerlar. Bu karakterin adı neydi? Shin Changu. Changu'ymuş galiba. Bu karakterler meşhur. Çizgi film.
Japon aslında. Japon animesi.
Japon animesi.
Evet, Shin-chan.
Aa, Japon animesiymiş.
Pek bilmiyorum. Charmlar. Cute.
Buraya bakın bir de. Buraya.
O zaten videoda değil mi?
Aynen.
Kocaman. Pingu, şunu çok seviyorum. Vardı, biz küçükken çıkıyordu televizyona.
Evet, çizgi filmi vardı.
Değil mi?
Böyle şey gibi. Oyun hamuru gibi.
Konuşmuyordu. Nyuk nyuk aynen.
Yani oyun hamuru gibi çizgi filmdi.
Oyun hamuru. Aa, chopstickler. Set halinde kaşıklarıyla beraber.
Görüntü olması için böyle parmak içine şeyler yapılıyor.
Daha basit tutması için.
Evet, chopstick öğrenme döneminde kullanılıyor.
Şunlar çok iyiymiş. Şeffaf. Aa, 15.000 won. Minikleri var.
Şu güzelmiş ya, 15.000 won'a.
Çalışıyor şu an.
Hı hı. Bunlar test için kullanılıyor. Ben de bundan anneme verdim kendimkini. Almam lazım. Ben yazda öleceğim.
Terlikler aşırı iyi. Aa, yumuşak bir de. Aslında şunlar, şu yelpazeler de güzelmiş.
Evet, bunlar da bayağı şey.
Değil mi? Bayağı serinletir.
Aynen. Bir de 1000 won mu ne?
Bilmiyorum. Aa, öyle mi? Çok ucuz. Şunlarda ne yazıyor? Kurdaleler falan.
Oraya maalesef şey uzun süre şey sağlıklı olma.
Hediyeye koymak için.
Evet şey işte şu dönemde öğretmenler günü, anne baba günü var. Anneler günü var.
Hyodo pasaport mu?
Böyle şeyler var işte. İşte annesine harçlık verince, bilmem annesine hediye verin.
He, bayramlarda içine para koymak için. Bu ne?
Temsili galiba. İçine para koyuyorsun.
Hediye etmek için yine.
Hediye etmek için.
Evet. Yani mesela seyahate gitmek için bilet veriyorlar, hediye ediyorlar. Öyle yapıyorlar.
Bak bunlar da güzelmiş.
Şimdi az önceki mağazadan çıktık ve arkamdaki mağazaya gireceğiz. Burada gerçekten ürünlerin hepsi çok saçma ve aşırı sevimli. Kore'de sevimlilik ön planda.
Ben hayranım ya. Kim Park Seo-joon.
Anlaşılıyor.
Su şişesinin içinde de gördüm bunu. Fotoğraf vardı. Park Seo-joon. Başka kim var? Rap Monster.
Lee Jong-suk var. Lee Jong-suk var.
İkinci erkek çorabı isteyen.
Chanyeol yok mu? Bulamayacağınız kadar anahtarlık. Çanta. Şunun tipine bakın. Pepe. Kurbağa Pepe. Of, bunlardan istiyorum.
Bir film var ya.
Gogo gogo.
Küçükken izlediğimiz çizgi film.
Coin Shaun değil mi?
İsmini
Coin Shaun. Coin Shaun. Onların bekçisiydi.
Ve bu aralar en sevdiğim karakter Pepe. Ve tabii ki Kore'nin olmazsa olmazı K-pop idolleri.
Oo, BTS'in figürleri de var. Bir sürü tişörtler, bardaklar, şapkalar. Kesin bundan alırım. Anı olarak kalması lazım. Vay, kim odasında bundan istiyor?
Mağazadan çıktık ve sokakta birkaç yerde daha gördüm böyle yerler. Karikatür tarzında sizin resminizi çiziyorlar. Burada çok popülerdi.
ABC Mart. Burada ayakkabılar daha uygunmuş fiyatları. Ne
1500.
Ne kadar oluyor şimdi bunu çevirsek mesela?
Mesela bir
Bunu deneyelim. 53 bin won.
38 dolar.
38 dolar değil mi?
Burada her çeşit ayakkabıyı bulabilirsiniz ve fiyatlar Türkiye'ye göre daha uygundu açıkçası. Bu markalı ayakkabılar çoğu Türkiye'de çok çok daha pahalıya denk geliyor.
Ama kendine istersen yani Olive Young'dan falan almanı tercih ediyorum.
Burada tamamen Kore abur cuburları satılıyor değil mi?
Öyle gözüküyor. Burada Halim Mart gibi.
Ha?
Sırf Kore olmasa bile karışık yani yabancı abur cuburlar falan da var. Lego falan öyle bir şey.
Daha sonra burayı da gezeriz.
Ve asıl gelmek istediğimiz yere geldik. Burası Daiso. Asya kısmında bu mağaza çok meşhur. Genelde 1 milyoncu tarzında bir mağaza. En pahalı ürün buradaki 5000 won ve bu bina 12 katlı en büyük Daiso mağazalarından bir tanesi burası. Şimdi burada biraz alışveriş yapacağız. Bu binadaki her katı farklı kategoriye ayırmışlar. Burada yemek, spor, kozmetik, kırtasiye gibi her ihtiyacınızı bulabilirsiniz.
12. kattan başlayacağız.
Daiso'daki alışverişimizden sonra sokak üzerinde bir K-pop albüm satan mağaza bulduk. Burada mağazada ünlülerin fotokartları, bunlar tabii ki satılmıyormuş ve birçok albüm bulunuyordu. Ben de EXO için etrafa bakınıyorum şu anda.
Bakalım burada albümlerin satıldığı bir yere geldik.
IU, NCT, VCOM, GOT7, Rise. EXO da buradaymış.
Ay girmiyor. Kafayı yiyeceğim, girmedi.
Chen. Bunlar ne oluyor? Albümün mini şeyi.
Ha.
Aynen, CD'si varmış gibi.
Küçük küçük şeyleri.
Chen, bakalım kim var? Burada yanlış mı görüyorum yoksa o Lay mi? Lay. Aa, yanlış görüyormuşum. Erken sevindik. Bakalım. Exist albümü.
Ve K-pop albümü satan mağazadan da çıktık. Etrafta dolaşmaya devam ediyoruz. Hala Myeong-dong çevresindeyiz.
İçecek bir şeyler içmeye gidelim.
Çoğu mağazayı gezdikten sonra içecek bir şeyler almaya gidiyoruz. Ve gördüğünüz gibi buradaki çoğu insan turist. Aynı bizim gibi.
Ha, bubble tea de içebiliriz.
Yine. Nazik.
Tiger Sugar'da frozen tarzında bir içecek aldık. Greyfurtluydu. Şimdi aldığımız içeceği deneyelim. Ne yazık ki greyfurt aromasını pek sevmediğim için pek beğenmedim ama beni serinletmeye yetti. Myeongdong'daki en güzel özelliklerden bir tanesi akşam üzeri bu sokak bu arabalarla boylu boyunca sokak lezzetleriyle dolu olacak. Ve saat 4'ten sonra sokak yemekleri kuruldu.
Ne, sadece meyveler mi? Burada ne var? Narları soymuşlar bizim için. Ha, meyve suyu da yapıyorlar. Burada lamb. Lamb mı? Kuzu. Kuzu ızgara. Başka? Kimchi roll. Sausage. Kore'nin hot dog. Kırmızı fasulyeli, peynirli, Nutellalı. Tavuk Ya. Hadi onu yiyelim. <laughs> Ciddiyim. Tırnağıyla falan veriyorlar. Hadi. Kızarmış tavuk. Hiçbir fikrim yok. Bunlar kalamar mı? Aynen. Korean Squid'deki o kalamar. Marshmallowlar, dondurma. Marshmallowların içerisine dondurma koyuyorlar sanırım burada. Kore'nin tatlıları, pancake. Kore'nin kendi parası şeklinde yapıyorlar. Acaba videoya sesim geliyor mu? Bu soju. Aa, mini kimbap yapıyorlar. Bakın. Boyutları minik. Normale göre. Burada
Sen mi istiyordun mochi yemek?
bu mochi değil mi? Aynen Japon mochi. Yine marshmallow ve dondurma.
Yumurtalı ekmek.
Öyle mi? Aa, onun üzerinde yumurta var. Kızarmış tavuklar. Buna milyon tane yumurta mı kırıyorlar kabarması için?
Şeyde yanındaki makarna.
Aa, takılar. Ne oldu? Pancake'i deneyeceğim.
Fıstıklı olanı var.
İçerisinde kırmızı fasulye vardı. Gerçekten tatlı ve lezzetliydi. Beğendim bunu. Myeongdong'daki neredeyse tüm mağazalara girip çıktık. Çekim yapamadığım zamanlarda alışveriş yapıyordum. Aynı zamanda çekim yapmak benim için zor oluyor. Şu anda 7-Eleven marketinde birazcık dinleniyoruz ve tekrar çıkacağız dışarı. Burada sokaklarda gezerken bir kilise gördük cadde üzerinde. Hemen oraya bir bakalım diye böyle ara sokağa daldık.
Bence değildir ora.
Arada böyle Kore'nin sokaklarında kaybolmak, hiç bilmeden yürümek daha güzel ve eğlenceli oluyor.
Girebiliyor muyuz? Burada şurada yasaklar yazıyor.
Alışverişimizi tamamladıktan sonra zaten akşam üzeri olmuştu. Biz de Seul sokaklarında birazcık dolaşıyoruz ve akşam yemeği nerede yiyebiliriz diye bakıyoruz. Ve birazdan geçeceğimiz yer bu üst geçit mi diyeyim artık köprü mü diyeyim. Burası gerçekten aşırı huzurlu bir yerdi. Burayı aşırı beğendim. Ben beğendiğim saçma yerlerden bir tanesi olabilir ama manzara olarak mükemmel gerçekten. Şu manzara gerçekten de mükemmel değil mi? Buraya tekrar gitmek istiyorum. Seoul Station'da yani tren garının içerisinde bir restoran bulduk. Burası tamamen Kore yemekleri yapıyordu. Herkes farklı farklı yemeklerden aldı. Burada mezeler ücretsiz, su ücretsiz. Hatta pirinç pilavı da yanında ücretsiz olarak veriliyor. Fakat lapa bir şekilde tabii ki. Kore yemekleri bizim Türk yemeklerinden bayağı bir farklı. Genellikle acı veya tatlı oluyor. Bu yediğim etli yemek ise tatlıydı. Şaşırabilirsiniz ama gerçekten tadı tatlı. Ve Kore'deki ilk günümün sonuna geldik.